Ben hayatım boyunca ne yaptıysam o kızın karşısına adam gibi çıkmak için yaptım. Dünyanın etrafını koşacak bir koşucu gibi hazırlandım bugüne. Takip ettim. Yıllarca takip ettim. Kız gitti avukat oldu. Kendimi eğittim. Geliştirdim o gün geldiğinde rezil olmamak için. Tertemiz işler kurdum. Tertemiz işler kurdum kızın karşısında korkutucu olmamak için. Sabah akşam hamamda yıkandım ben. Sabah akşam hamamda yıkandım. Olur ha karşılaşırsak tertemiz kokuyum diye.
Ah be oğlum. Bu kadar dert çekmeye gerek mi? Al karıyı at bir yere. Karayipler'de ne adalar var. Balık geçmez önünden, o kadar şahsi yani. On gün yat kalk, bıkarsın zaten. Biter gider. Ha olmadı alırsın nikahına.
O sevecek beni! Kendisinin isteğiyle olacak! Zorla olmayacak hiçbir şey! Ben yıllarca bugünü bekledim! Bunun için değil! Senin o şebek oğlun. Senin o şebek oğlun kızın karşısına çıktı. Yılan gibi kızın etrafında dolaştı. Ben <laughs> oldum. Ne seni dinlerim bundan sonra ne de başka kimseyi. Kimseyi tanımam artık. Kimseyi tanımam. Seni bile tanımam. Kasabayı da yakarım. İstanbul'u da yakarım. Memleketi de yakarım. Kimseyi tanımam. Herkesi öldürürüm. Yemin ediyorum herkesi öldürürüm. Uzaktan başlarım, herkesi öldürürüm. Bir tek seni bırakırım. Haşa babamsın. Büyüğümsün. Ama senin o hovarda oğlunu öldürürüm. Öldürürüm!
Bak şu aptal Irmak'a ya. Fırat'ın başında neler var? Bir de sızlanıp duruyor. Yok aramadı da, yok sormadı da, yok eve kadın attı da. Bu Fırat'ın hizmetçisi aramış sabah Irmak'ı. Eve bir kadınla geldi diye. Tabii haliyle Irmak da aklını oynattı.
Narin, yarın akşam parti veriyoruz. Bu ikisini barıştıracağız. Ee, kızın doğum günü sonuçta. Otursunlar, konuşsunlar bir köşede, barışsınlar, anlaşsınlar yeter.
Gelir inşallah.
Vallahi ben mesaj atacağım. Yani Irmak'la ilgili niyeti iyiyse gelir. Sonuçta doğum günü kızın. Ha, yok olmuyorsa yapacak bir şey yok. Herkes yoluna bakacak. Dünyada ilk terk edilen Irmak değil ya. Unutacak, alışacak.
Öyle.
Yarın geceki partimizde nişanımızı ilan edeceğiz. Onur konuğumuz da sensin.
Ne? Şaka yapıyorsun. İşte bu. Oh be, çok sevindim. Oh, harika. Bu yılın en güzel haberi bu. En güzel haberi. Allah'ım kurtuldum sizden sonunda. Kurtuldum, kafamı dinleyeceğim. Dört yıldır ömrümü yediniz, ömrümü. Heh, Erol Bey arıyor. Efendim Erol Bey. Nerede? Hangi karakol? Anladım. Tamam. Tamam Erol Bey. Ben haberdar ederim size.
Ne olmuş, ne karakolu ya?
Of! Bizim büyük müvekkillerden birinin oğlu. Yani şimdi işin gücün yoksa bu saatte git zengin karakoldan topla.
Öyle olmaz! Zorla olmaz, o isteyecek! Kendisi isteyecek lan! Kendisi sevecek beni! Kendisi sevecek!
Peki kızın etrafındakilere eskaza ilgi duyduklarına kötülük etmek zorbalık olmuyor mu?
Herkesi öldürürüm. Narin'e dokunan herkesi öldürürüm. Senin oğlun olsa bile.
Sen yanlış anlamışsın oğlum. Sen yanlış anlamışsın. <clears throat> Fırat, Irmak Hanım diye bir bilmem ne direktörüyle evlenmeye karar verdi. Anlattı ama aklımdan çıkmış. Getirdi bana geçenlerde kızı. Güzel, asil kız. İyi bir ailenin kızı. Sor bak, Erol da tanır. Adı Irmak. Bugün yarın nişan takılacak. Ben zaten gidiyorum yanlarına bu iş için. Duyarsın.
Doğruysa, eğer dediklerin doğruysa yakasını bırakırım. Krediyi de öderim. Yemin ediyorum yumruk kadar elmas takarım yenge.
Vallahi çağırdı beni işte Fırat. Gel isteyelim kızı ailesinden, işin adını koyalım dedi çocuk. Sana yalan söyleyecek halim yok ya.
Fırat'tan yana bütün kapılar kapandı mı Narin'e?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.